Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü videomuzun başlığı uc oyunları 3 liralık yatırımla 1000 Türk Lirası kazan. Bu videoda sizlerle 7 Slots adlı Türk online kasinoda nasıl kazanabileceğinizden, oyunda uygulayabileceğiniz stratejilerden ve oyun deneyiminizi nasıl geliştirebileceğinizden bahsedeceğim. 7 Slots, Türkiye'deki oyuncular için özel olarak tasarlanmış, güvenilir ve kullanıcı dostu bir platformdur. Bu platformda az bir yatırımla bile büyük kazançlar elde etme şansınız var. Örneğin, sadece 3 lira yatırarak 1000 Türk Lirası kazanma fırsatını değerlendirebilirsiniz. Tabii ki bunun için doğru stratejiler geliştirmek ve oyunları dikkatli oynamak önemli. İlk olarak online kasinoda kazanmanın temel kurallarından bahsetmek istiyorum. Şans her zaman önemli bir faktördür ancak akıllı oyun ve stratejiyle kazanma olasılığınızı artırabilirsiniz. Oyunda bütçenizi iyi yönetmek, ani büyük bahislerden kaçınmak ve küçük kazançları biriktirmek başarılı oyuncuların ortak özelliklerindendir. 7 slot oyunlarında, özellikle UC oyunları olarak adlandırılan oyun türlerinde sabırlı olmak ve oyunu iyi tanımak çok büyük avantaj sağlar. Oyunu oynarken dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden biri, oyun özelliklerini ve ödeme tablosunu tam anlamıyla kavramaktır. Böylece hangi durumlarda bahis artırmak ya da azaltmak gerektiğini iyi analiz edebilirsiniz. Videoda göreceğiniz gibi ben de 3 liralık küçük bir yatırımla oyuna başladım ve doğru hamlelerle 1000 Türk Lirası gibi güzel bir kazanç elde ettim. Siz de aynı heyecanı yaşamak ve büyük ödüller kazanmak istiyorsanız, videonun altındaki linkten 7 Slots platformuna girip hemen oyunu deneyebilirsiniz. Bir diğer önemli nokta, oyun sırasında acele etmemek ve stratejinizden sapmamanızdır. Online casino oyunlarında sabır ve disiplin, uzun vadede kazanç getiren en önemli faktörlerdir. Hemen büyük miktarlarda para yatırmak yerine küçük bahislerle başlayıp kazanma şansınızı test etmek daha mantıklıdır. 7 Slots, Türk oyunculara özel bonuslar ve promosyonlar da sunuyor. Bu fırsatları kaçırmamak, daha fazla oyun süresi ve kazanma şansı demektir. Bonusları kullanarak oyun deneyiminizi genişletebilir ve yatırımlarınızı daha verimli hale getirebilirsiniz. Sonuç olarak UC oyunları 3 liralık yatırımla 1000 Türk Lirası kazan başlıklı videomuzda size küçük yatırımlarla nasıl büyük kazançlar elde edebileceğinizi anlattım. Strateji ve disiplinle 7 Slots'ta şansınızı denemek için harika bir zaman. Siz de bu oyunu denemek ve benim gibi kazanmaya başlamak istiyorsanız hemen videonun altındaki bağlantıya tıklayın ve 7 Slots'a giriş yapın. Unutmayın, doğru adımlarla büyük kazançlar sizi bekliyor. Keyifli oyunlar ve bol şans.